Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci ortak sınav sorularının cevaplarını yapacağız. M E B örnek soruların çözümlerini sizlerle buluşturuyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Temim Eddari Şam'dan Medine'ye yağ kandilleri ve ip getirir. Mescitte kandiller iplerle asılarak içlerine yağ konur ve fitil takılır. Güneş batınca kandiller yakılır. Mescide gelen Hazreti Muhammed mescidin aydınlandığını görünce Temim'e şöyle der. Sen İslam'ı aydınlattın, Allah da seni dünyada ve ahirette nurlandırsın. Bu metinden yola çıkarak İslam dini ve sosyal değişim arasında nasıl bir ilişki kurulabileceğini açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, burada öncelikle ne yapıyor metinde? Bir bilgi veriyor. Yani İslam dininin topluma fayda sağlayan yenilikleri teşvik ettiğini. Çünkü Temim'e Peygamberimiz öyle diyor. O zaman buraya ne diyeceğiz? İslam dini, İslam topluma faydalı olan, topluma faydalı olan yenilikleri, yenilikleri hem destekler hem de teşvik eder. Buraya destekler diyelim. Çünkü burada yeni bir buluş var, yeni bir icat var değil mi? Mescidin aydınlatılması var. Böylece yenilikler ne yapar? Sosyal e, toplumda sosyal değişime katkıda bulunduğu ortada. Dolayısıyla değişim, değişim topluma katkıda bulunur. Yani olumlu manada değişimler tabii ki katkıda bulunur yazabiliriz. Başka işte Temim Eddari'nin mescid aydınlatmak için getirdiği kandiller toplumsal hayatın iyileşmesine, sosyal düzenin gelişmesine katkıda bulunuyor değil mi? Şöyle diyebiliriz. E, lamba, bulunan bu lamba toplumun toplumun düzeninin değişmesini sağladı. Çünkü eskiden karanlıkta olan toplum artık kandil yakmaya başladı. Peygamberimiz de bu çabayı takdir etmiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz, buraya da öyle diyebiliriz. Peygamberimiz yenilikleri Övmüştür ve desteklemiştir. Tamam mı? Vay sen niye bunu getirdin, bu gavur icadı dememiş gördüğünüz gibi. Peygamberimiz hem övmüş hem desteklemiş hem de onun için dua etmiştir. İslam'ın toplum yararına olan değişimleri desteklediğini görüyoruz. Burada da İslam olumlu değişimleri destekler. Tamam mı? Bu şekilde konumuzu cevabını doğru bir şekilde vermiş olduk. Birinci sorumuz bu şekilde. Geçelim ikiye. Hazreti Muhammed bir gün Sa'd bin Muaz'la karşılaşır ve onunla tokalaşır. Sa'd'ın ellerinin nasırlaşmış olduğunu görünce bunun sebebini sorar. Sa'd, çoluk çocuğumun rızkını temin etmek için hurma bahçesinde çalışıyorum diye cevap verir. Bunun üzerine Hazreti Muhammed şöyle buyurur. İşte bu eller Allah'ın sevdiği ellerdir. Evet, bu olayda İslam'ın ekonomik hayatla ilgili uyulması istediği ilkelerden hangisi vurgulanıyor sevgili arkadaşlar? Sa'd bin Muaz'ın çalışmasını görüyorsunuz. Bu olayda İslam'ın ekonomik hayat ilkelerinden çalışarak, bakın çalışarak alın teriyle, alın teriyle helal kazancın önemi. Şimdi çalışarak hırsızlık da yapabilirsiniz. Ama burada çalışarak alın teriyle helal kazancın önemi vurgulanıyor. Birinci olarak bunu anlıyoruz değil mi? Peygamberimiz Sa'd Muaz'ın çalışarak ailesinin rızkını kazanmayı övüyor. Dolayısıyla Peygamberimiz diyeceğiz. Peygamberimiz çalışmayı, daha doğrusu çalışanı övmüştür. Yan gelip yatanı değil. Ardından bireylerin kendi emeğiyle kazanç elde etmesinin ne kadar değerli olduğunu bildirmiştir. Dolayısıyla kişiler emekleriyle emekleriyle rızkını elde etmelidir. Şimdi tabii İslam'ın ekonomik anlayışıyla ilgili kitabımızda çok ayrıntı var. Peygamberimiz ne diyor? Dilenmektense odun toplayıp satmak daha iyidir. İşte iş ve işçi hakları konusunda mesela efendim işçinin alın terini kurumadan, işçinin emeğinin alın terini kurumadan veriniz diyor. İş, işçi diyor işini tam yapsın, işveren işçisini ezmesin gibi çok önemli ekonomik kurallar var İslam'da. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Edepten yoksun olmak bulunduğu her şeyi çirkinleştirir. Haya ise bulunduğu her şeyi güzelleştirir. Burada edepten yoksun olmak ile haya kavramları verilmiş. Bu hadisin terbiye mesajını terbiye kavramıyla ilişkilendirerek açıklayınız.
Şimdi terbiye neydi? Ahlaki eğitimin temelini oluşturan, insanı adım adım olgunlaştıran bir süreçtir. Diyeceğiz ki terbiye, şimdi yazdığımız zaman daha çok aklınızda kalır, ahlaki eğitimin temelidir. Ahlaki eğitimin temelidir. Tamam mı? Bunu öncelikle tespit edeceğiz. Ardından da yani insana edep ve hayayı kazandıracak önemli şeyin eğitim olduğunu görüyoruz. Yani edep ve hayayı kazandırarak onun hem kendisiyle hem de çevresiyle uyumlu olmasını sağlar. Diyeceğiz ki terbiye edilen insan, terbiye edilen insan edepli olmak, edepli ve hayalı olursa efendim hem kendisiyle, aşağıdan devam edelim, hem kendisiyle hem de yaşadığı toplumla, bak hangi toplumun içerisinde yaşıyorsa yaşadığı toplumla uyum içerisinde olur. Uyumlu olur. Burada tamamlayalım burasını. Çünkü toplumdaki insanlardan beklenen davranış nedir? İnsanların edepli olması, hayalı olması. Yani edep doğru davranışlar sergilemeyi bize anlatıyor değil mi? Edepli olduğu zaman edepli insan doğru davranışlar gösterir. Kimseye zarar vermez. Sergiler. Doğru davranışlar sergilediği zaman işte edebi almış demektir. Haya ise yanlışlıklardan sakınmayı emreder. Değil mi? Haya ise yanlış davranışları yanlış davranışları yapmamayı yapmamayı ister. O halde okullarımızda da eğitim öğretim veriliyor biliyorsunuz. Öğretim boyutu işte matematik, fizik, kimya, biyoloji nedir? Bunlar size öğretiyorlar öğretmenleriniz. Siz bu bilgileri YouTube'dan da öğrenebiliyorsunuz artık. Ama eğitim insanın davranışlarını, öğrencinin davranışlarını istendik yönde değiştirmektir. Toplumumuz edepli, ahlaklı, hayalı bir toplum. Dolayısıyla yeni nesillerimizin de işte edepli, hayalı olmaları istenir. Bir insan işte küfrediyorsa, etrafına saygısızlık yapıyorsa, vuruyorsa, kırıyorsa, döküyorsa, bağırıyorsa işte nedir? Edepten yoksundur.
Dolayısıyla eğitim, öğretim hayatında da öğrencilerimizden beklenen davranışlar bunlardır. Peygamberimiz bir hadisinde buyuruyor ki utanmıyorsan dilediğini yap. Şimdi utanma duygusu hayadır. Tamam mı? Hayalı davranışlar ise kişinin hem kendinden hem de çevresinden yaptığı davranışlardan dolayı utanmasıdır. Eğer bir insan hem hırsızlık yapıyor hem ukalalık yapıyorsa demek ki onda haya duygusu yok. Mesela edeple ilgili çok güzel bir söz vardır Yunus Emre'nin, hatırladım. Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilim talep, meğer ilim bir hiçmiş, illa edep illa edep. Dolayısıyla verilen eğitimler bizlerin ahlaki yönden değişmesini, karakter olarak bizleri e, olumlu yönde değiştirmesini ve bizi gören bireylerin, vatandaşların işte okula gitti ya da eğitimini aldı, kendini yetiştirdi, hem edepli hem hayalı insan olmuş, tebrik ederiz demesi beklenir. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından üç tanesinin cevaplarını beraber yapmış olduk. Kanalımızda tüm derslerimizi içeriklerini izleyebilirsiniz. Hepinize yeni derslere görüşünceye kadar tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar dileriz.